Evet, ve in min şey, hiçbir şey yoktur. Hiçbir şeyin de hiçbir tarafı yoktur ki. İlla yusebbih bihamdi. Hamd ile tesbih ediyor olmasın. Yusebbih muzari çekim. Yani her an bunu yapıyor. Hiçbir zaman bunu yapmayı terk etmiyor. Hem Allah'ı tesbih ediyor hem Allah'a hamd ediyor ve bunu her şey yapıyor. Her bir şey yapıyor. Hiçbir şey bilinçli olmadığından, hiçbir şeyde hakiki kuvvet ve kudret ve iktidar olmadığından Allah'ın kuvvet, kudret, iktidar ilmine, onun fiiline dayandıklarından hepsi arkasında bir faili hakiki olarak Allahü Teala'yı bulundurduğundan bu ayeti kerime en fazla yazılan, en fazla bu devre bakan ayeti kerimedir. Madem bu devrin ana meselesi, bu devrin insanının esas eksikliği imansızlıktır. İmansızlıkta veya imanı olanın imanında nakıslıktır, noksanlıktır, eksikliktir. İnsanların her bir şeyden Allahü Teala'ya yol bulmaları gerekmektedir. Her şey Allah'ı tesbih ediyor da insan hiçbir şeyden Allah'ı duyamıyorsa bu insanın sağır olduğu manasına gelir. En ince sesleri duyması bir şey ifade etmez. Hakiki duyması gereken şeyleri duymuyor demektir. Dünyayı dünya için görüyor, ahiret için görmüyor demektir. Sanatçısı itibariyle bu sanata bakamıyor demektir. Ondan bu ayet çok fazla yazılır. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Evet, şimdi Er-Rahmanir-Rahim isimleri Bismillahirrahmanirrahim'e girdiklerinin ve her mübarek şeyin başında zikredilmelerinin çok hikmetleri var. Onların beyanını başka vakte talikan şimdilik kendime ait bir hissimi söyleyeceğim. Kardeşim, ben Er-Rahmanir-Rahim isimlerini öyle bir nuru azam, kocaman bir nur görüyorum ki bütün kainatı ihata eder ve her ruhun bütün hacatı ebediyesini, sonsuz ihtiyaçlarını ruhların tatmin edecek ve hadsiz düşmanlarından emin edecek nurlu ve kuvvetli görünüyorlar. Bu iki nuru azam olan isimlere yetişmek için en mühim bulduğum vesile fakr ile şükür, aciz ile şefkattir. Yani ubudiyet ve iftikardır. Kulluk ve fakirliğini, acizliğini bilme Allahü Teala'nın karşısında. Bu iki büyük nura yetişmek için. Birinci sözde de malum üstadın çok defa dediği aczi, fakrı onun dergahında bir şefaatçi yapar ve makbul eyler. Allahü Teala'nın karşısında en makbul dua yalvararak duadır. Bu malum. Dua çeşitleri falan var malum, bunlar anlatılıyor da işin şu tarafı var, ıztırar duası. Bir ölçü olarak söyleyelim şunu yani. Siz mesela bugün buradan hacca gittiniz.
Kabe'ye vardınız. Hatta Kabe'yi de ilk görüyorsunuz. Kabe'yi ilk defa gördüğünde yapılan duanın makbuliyetine dair rivayet var. Ve en kutsi yer Kabe dünyada, orada ekstradan yapılan duanın makbuliyeti var. Ve siz orada gittiniz mültezime, oradaki altından o kapıya falan veya Hacerül Esved'e yüzünüzü dayadınız, ağlamaya başladınız, dua ediyorsunuz. Ne istiyorsunuz? Ümmeti Muhammed'in muvaffakiyetini, zaferini istiyorsunuz. Öyle ağladınız ki yüzünüz oradan kayacak hale geldi. Yerler yaşla doldu. Öyle ağladınız ve muvaffakiyet ihsan et Allah'ım dediniz. Böyle bu hale girdiniz. Hem Kabe'de edilen duanın makbuliyeti, hem ilk defa görmenin makbuliyeti, hem o mültezimede edilen duanın makbuliyeti, hem de siz bunu bir aşk ufkunda yapmış olun, aşk ile yapmış olun, aşk ile yapılan duanın muzaaf katmerli makbuliyeti var. Bu kadar duanın kabulleri bir noktada birleşiyor ve burada 50 yıl Allah'ım ümmeti Muhammed'e zafer ihsan et diye yalvarın. Hayatınızda birkaç defa gece ümmeti Muhammed'in çektiği yüzünden uykunuz kaçmışsa o uykunuzun kaçmasını sizin haliniz, oradaki hali duanız 50 yıl oradaki duadan daha makbuldür. O dille yapılan duadır. Şahsi bir ızdırap, uyku kaçması gibi bir mevzu yoktur. Rahat zamanda gidilip yapılan duadır. Ama diğerinde insanın uykusu kaçıyor. Hayatının her anına İslamiyet'le ilgili, ümmeti Muhammed'le ilgili ızdırap dokunuyor. Hala yanıyor yani. İşte eğer böyleyse bir yerde de söylemiştik. Bu hem antiparantezdir hem de mevzuya bakar bir yanı vardır. Ümit açısından eğer içimiz yanıyorsa, eğer ümmeti Muhammed'den, ümmeti Muhammed için içi yananlar hala var ise bu ne demek? Rahman ve Rahim, üstadın dediği Er-Rahmanir-Rahim bütün kainatı kuşatır vaziyette görüyorum diyor. Eğer hala ümmeti Muhammed için içi yanan bir ümmeti Muhammed'den kimse var ise umut var demektir. Yanma var ise, hissiyat var ise, dert var ise derman olacak demektir. Nitekim öyle bir derttir ki bu dermanı kendisidir. Bir derdim var, bin dermana değişmem diyor. Öyle bir derttir bu. Maddi, bu manevi şeyin maddi karşılığını olarak bir örnek söyleyeyim. Belki söylemişimdir. Zamanında bir doktor tıp fakültesinde okuyor. Kendisi anlatıyor. Sağ tarafımda diyor bir dindar var, sol tarafımda bir ateist. Ben de Müslümanım, namaz kılıyorum ama bilgim yok. Sağ taraftaki ilimli diyor. Dersteyiz, yanıklar işleniyor derste. Yanıkların dereceleri işlenirken yanık seviyesini ölçmek için o mevzu anlatılıyor. Doktorlar Bir yanık geldiği zaman ciddiyse yanık iğne falan batırırlar hissediyor mu diye. Deride algı reseptörleri varmış. Bu yüzyılda falan bir öncekinde tespit edilen şeyler. Algı reseptörleri yanmış mı onu kontrol ediyor. İğneyi hissediyorsa yanma var demektir, iyileşir. Halen daha iyi bir şeydir. Ya hissetmiyorsa algı reseptörleri de yanmış demektir. O zaman orası iyileşmez, yanık ciddidir. Bu konuşulunca o ateist diyor, eğildi o bir dindara, gördün mü eğer sizin dediğiniz gibi ahiret cehennem falan varsa biz oraya gidersek uzun bir süre yanmayacağız. Az yanacağız, sonra algı reseptörleri yanacak. Deride zaten onlar. Acıyı hissetmeyeceğiz diyor. Geçecek. Bir kere bir hemen geçecek diyor. O ilimli kimse Arapçasını okudum bilmem eğiliyor. Nisa suresinde bir ayet. Kullama nadicet culuduhum beddelnahum culuden gayraha liyezûqul azab. Azabı hissetsinler diye onların derileri yandıkça yenileriyle değiştiririz. Ayetini okudu diyor. Allahü Teala neyi nereye koyduğunu bilmez mi? Derilerini hissetsinler diye değiştiririz diyor. Etini kemiğini demiyor, derilerini diyor. Hissiyatın orada olduğunu Allahü Teala biliyor. Bu ayeti okudu diyor. Yani yanma hissi varsa ama iyileşme var demektir. Yok ise iyileşme bitti demektir. O zaman yokluk, o zaman kötülük hakim olmuş demektir. Dolayısıyla hatta şöyle de ifade edilir. Bu da işin manevi boyutu. Hem bunu Üstad söyler hem İmam-ı Gazali söyler. Der ki kişi ülfet, ünsiyet peyda ettiğinden falan cehennemde kala kala Ebu Cehil bile olsa yani Allah'ın merhameti sonsuz azaba müsaade etmez derler. O kişi sonsuz cehennemde kalır. Allah'ın vaadi var. Ve hum fiha halidun demiş. Sonsuz kalacak. Ama trilyon yıl mı artık ne kadarsa. Sonra zamanla bağışıklık peyda etmeye başlar. Belki yine ateş vardır ama yanmamaya başlar. Hissetmemeye başlar. Bir noktası da olur. Hissizlik başladı. Yani hissizlik başlayacak kadar cehennemde kalacak olanlar sonsuz cehennemde kalacak olanlardır. Onlara cennet yoktur. Onlara oradan çıkış yoktur, kurtuluş yoktur onlara. Onlar için ümit bitti demektir. Ama hala hissediyor olanlar işte onlar cennetin yolcusu demektir orada da olsa. Geçicisidir oranın onlar. Hala ümit var demektir. Eğer işte ümmeti Muhammed için bugün bir yanma söz konusuysa, hissizleşmemişse bazı kimseler, hissizleşenler kendi müstesna kendileri sonsuz yanışlarına gidiyor demektir. Ama hissizleşmemişse bazı kimseler, hala bir ümmeti Muhammed'in başına gelen bir şey onun da başını yakıyorsa, onun da içine kor gibi düşüyorsa, hala his varsa iyileşmeye doğru bir de yol var demektir. Allahü Teala'nın işte Er-Rahmanir-Rahim'in kainatı ihata etmesinin bir tarafı da budur. Ve böyle bir hissizlik olmadıkça biz hala ümit var olacağız ve o iki nuru azam, Rahmaniyeti ve Rahimiyetini bir de Allahü Teala'nın bu nur meselesinde ayırmış olalım. İkisinin arasındaki fark nedir?
Rahmaniyeti Allahü Teala'nın merhametinin genişliğidir. Rahimiyeti bir Kuduri tefsirinde ifade edilir ki rahmaniyeti dünyada tecelli ediyor, rahimiyeti ahirette Müslümanların üzerinde tecelli edecek. Bir de dünya tarafı var bu işin. Rahimiyetin Allah'ın merhametinin çokluğunu ifade eder. Bakın genişliği değil, yoğunluğundan bahsediyor. Bu ne demek? Bir fabrikanız var, 1000 tane çalışanınız var, her birine de 1000 dolar maaş veriyorsunuz. Çalışan sayısı 10.000'e çıkarsa maaş 100'e düşer. Yani daire genişledikçe yoğunluk azalmış olur. Çalışan sayısı 100.000'e çıkarsa maaş 10 dolara düşer. Yani genişlik arttıkça yoğunluk azalıyor. Allahü Teala'nın merhameti hem bütün kainattadır hem de her yerde çok fazladır. Genişlik arttıkça onun rahmeti de merhameti de artıyor. Azalması gerekir fazlalaştıkça halbuki dağılan yeri. Dağılan kişi sayısı arttıkça ama her doğan hayvan ve insanların anneleri öncekilerle nasıl aynı derecede merhametli oluyor? Aynı kuvvette hala merhameti devam ediyor. Acıma duyguları, şefkat duyguları devam ediyor. İşte Allah'ın rahimiyeti budur. Allah'ın rahmaniyeti, yani o rahmaniyeti nedir? Genişliğinin olduğu yer. Ahirette bu biraz daha daralabilir. Çünkü dünyada kafire de rahmaniyeti var Allah'ın. Ona da veriyor. Ahirette ona vermeyecek. Orada o rahmaniyet hesaba göre olduğundan daha farklı olacak. Şimdi bu ikisi en bizim gayemiz, en mühim gayemiz hem rahmaniyeti hem rahimiyeti yakalamak olmalıdır. Bu arada rahmaniyeti Allah'ın, bu mevzuya şimdi girmeyeceğim, bilgi olsun diye söyleyeceğim sadece. Rahman ismi Allah'ın vahidiyetine bakar. Rahim ismi Allah'ın ehadiyetine bakar. Evet, bu iki nura bizim ana gayemiz bu olmalıdır. Allah'ın merhametinden olabildiğince nasiplenmek. O frekansa açık hale gelmek. Çünkü bazı insanlar bazı şeylerin farkında olmuyorlar. Bazıları olamayacaklar. Olamayacakların yolunda ilerleyenleri kurtarmaya çalışmak için. Eğer bize Allahü Teala bir şey nasip etmişse, bu yolda ilerleme nasip etmişse, bir ölçüde biz o rahmaniyete ve rahimiyete, o nura mazhar olacaksak inikas ettirmeliyiz. Yani bize vuran o ışıktan başkalarına da vurdurmalıyız. Millet gözünü dikmemiş güneşe, karanlığa doğru gidiyor. Biz görmüşüz, Allah nasip etmiş bir yerden aldığımız ışığı yansıtmalıyız. Onlara da yansımalı, biz birer ayna olmalıyız. Bizim aldığımız ışıktan ve ısıdan onlar da almalıdırlar. İşte buna Nuri Azam demesinin sebebi bu. Bunu almak için ne gerekiyor?
İfade şu: fakr ile şükür, aciz ile şefkat, yani ubudiyet ve iftikar, yani kulluk ve Allah'ın karşısında aciziyetini bilme. Onun kuvveti olmadan ben olamam. Onun isteği olmadan ben yaşayamam. Benim başıma gelenler onun iradesiyledir. مَا أَصَابَكَ مِنْ مُصِيبَةٍ اِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ. Allah'ın izni olmadan hiçbir musibet size isabet etmez diyorsa, isabet eden her şeyin Allah'tan olduğunu bilmek. Sevdiğiniz bir insanın ismiyle kapıya gelen bir yabancı, sevdiğiniz bir kimsenin selamını getirmişse nasıl hürmetle karşılarsınız? Sevdiğiniz bir kimse göndermişse nasıl hürmetle karşılarsınız? Gelen belalar, cefalar Allahu Teala'dan geliyor. Evet, onun celalinden gelse cefa, her türlü bela, biz yine de onun bize bu kadar lütfetmesine karşı, bu iman yolunda ve hak yolundan saptırmaması gibi ve daha nice lütuflarına وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ, Allah'ın üzerinizdeki nimetlerini unutmayın, iyi hatırlayın. Bunlara karşı cefa da belada gelse biz pür vefa olmalıyız Allahu Teala'ya karşı. Unutamayız onun bize yaptığı lütufları. İşte bu acziyetini karşısında bilme. Biz bir şeylerden mahrum mu olduk sandık? Mahrumuz, mağduruz, rezillik içindeyiz ya Rabbi, zelil olduk ya Rabbi derken bir şeyi daha alıverir bizden, nasıl rezil olunuyormuş gösterir. O yüzden işte burada fakr ile şükür. Fakirliğini her daim hissedip şükretme. Çünkü bizden bir şeyler gitti mevzusundan dolayı üzülmeye çok da gerek yok. Allah bizden bir şeyler aldı. Allah ümmeti Muhammed'den bir şeyler aldı. Buna çok gerek yok çünkü Allah vermişti zaten. Veren oydu, alan da o, mülkün sahibi o. Vermesi hayırlı olduğu zaman verdi, alması hayırlı olduğu zaman da aldı demektir. Vermesinin hayırlı olduğu zaman geldiğinde yine verecektir. O vazifesini tas tamam yapacaktır. Biz vazifemizi birazcık yapabilsek. Evet, yani ubudiyet ve iftikar işte o da bizim vazifemize bakıyor. Şu mesele münasebetiyle hatıra gelen ve muhakkikine, alimlere, hatta bir üstadım olan İmam-ı Rabbani'ye muhalif olarak diyorum ki, bir müceddide üstad muhalefet ederek diyor ki, Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın Yusuf Aleyhisselam'a karşı şedid ve parlak hissiyatı muhabbet ve aşk değildir, belki şefkattir. Şimdi bu mevzuyu şu paragrafı bitirip işleyelim. Çünkü şefkat aşk ve muhabbetten çok keskin ve parlak ve ulvi ve nezihtir ve makam-ı nübüvvete layıktır. Fakat muhabbet ve aşk, bakın üç sevgi çeşidi var, aklınızda tutun. Şefkat, muhabbet, aşk.
Fakat muhabbet ve aşk mecazi mahbublara ve mahluklara karşı derece şiddetli olsa o makamı mualla-i nübüvvete layık düşmüyor. Demek Kur'an-ı Hakîm'in parlak bir icaz ile parlak bir surette gösterdiği ve İsmi Rahim'in vusulüne vesile olan hissiyat-ı Yakubiye yüksek bir derece şefkattir. İsmi Vedud'e vesile-i vusul olan aşk ise Züleyha'nın Yusuf Aleyhisselam'a karşı olan muhabbet meselesindendir. Demek Kur'an-ı Mucizül Beyan Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın hissiyatını ne derece Züleyha'nın hissiyatından yüksek göstermişse şefkat dahi o derece aşktan daha yüksek görünüyor. Üç tane sevgi çeşidimiz var. Sevmenin üç ayrı tarafı var. Aşk, muhabbet, şefkat. Aşağıdan yukarı doğru şiddetlerini saydım. En şiddetlisini aşk zannederseniz en şiddetsizi aşktır. Diğerlerinin yanında aşk hafif kalır. Aşk, Allahü Teala'nın Vedud isminin bir tecellisidir. Aşkın şu hususiyeti vardır. Aşk, maşukundan karşılık bekler. Karşılık göremediği zaman nefrete inkılap eder. İkinci, aşkın bir üzeri muhabbettir bizim mesleğimiz. Muhabbet. Muhabbet Allah'ın Habib ismine bakar. O da mahbubundan karşılık bekler. Fakat mahbubundan karşılık görmezse nefrete dönüşmez, zamanla sönebilir. Bunun üzeri şefkattir. Allah'ın Rahman ve Rahim isimlerine bakar işte o şefkat. Belki gözümüzü dikmemiz gereken yer de bir ölçüde orasıdır. Şefkat Rahman ve Rahim isimlerine bakar. Şefkat duyduğu, merhamet ettiği kişiden karşılık beklemez. Hatta karşısından düşmanlık görse yine de devam eder. Bu hem annelerin evlatlarına karşı duyduğu sevgi nevindendir, hem de Allahü Teala'nın kullarına karşı duyduğu sevgi nevindendir. Düşmanlık görse, nankörlük görse, isyan görse Allah kulunu yine de seviyor. Hazreti Ebu Bekir'in dediği gibi مَا اَحْلَمَكَ ya Rabbena. Ne kadar halimsin ya Rabbi. Ne kadar mühlet veriyorsun ya Rabbi. Ne kadar kullarına karşı şefkatlisin. Sana isyan ediyorlar. Sana tuğyan ediyorlar. Sana karşı geliyorlar. Sen varken şeytanı seçiyorlar. Sen yine de helak etmiyorsun hemen. Hemen felaket vermiyorsun başlarına. مَا اَحْلَمَكَ ya Rabbena. Evet, dolayısıyla Vedud, Habib ve Rahman Rahim. Bu üç isme bakan üç ayrı sevgi mevzuu var. İmam-ı Rabbani demiş ki Yakup Aleyhisselam'ın Yusuf Aleyhisselam'a karşı hissiyatını muhabbet gibi, aşk gibi nitelemiş. Üstad o mevzuyu tadil etmiş. O muhabbet ve aşk değil, o şefkattir. Onlardan daha üstündür. Çünkü neden? Muhabbet ve aşk mecazi mahbublara karşı şiddette olsa o zaman Nübüvvet makamına layık düşmez. Peygamberlik makamına layık düşmez. Mecazi mahbub nedir? Allahu Teala'dan başka şeyler. Allahu Teala için olmayan şeyler. Aşk veya muhabbet Allahu Teala için olmadan birine duyulsa nübüvvet makamına layık düşmüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a biliyorsunuz dost edinmesi yasaklanmıştı. Eğer bir dostum olsaydı Hazreti Ebu Bekir olurdu diyor. Ama yasak. Onun dostu, dostun Arapçası velidir. Onun velisi Allahu Teala'ydı. Ondan yasaktır. Hazreti Ebu Bekir arkadaşıdır. Diğerleri de arkadaşıdır. Nitekim arkadaşlarım der ashab-ı kiramı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı kiramın bir kısmı da Resulullah'tan hadis rivayet ederken görürsünüz hadis kitaplarında okursanız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir kısmı arkadaşım Resulullah veya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şeklinde söyler rivayet ederken. Samimiyetleri. İşte o Efendimizin o kardeşlerime selam olsun dediği var ya meşhur. O ahir zamanda gelecek kardeşlerime. Sahabi sorduğunda yine kardeşim biz değil miyiz? Hayır, siz benim arkadaşlarımsınız diyor orada. Dolayısıyla peygamberlik makamına dünyevi şeylere karşı duyulan aşk ve muhabbet uygun düşmüyor. O yüzden onlardaki hissiyat şefkat oluyor. وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا diye ifade ediliyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müminlere karşı olan durumu. وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا. Müminlere karşı çok rahimdir. Rahim şefkate bakıyordu zaten. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Rahim isminden türemiş rahmet. Alemlere rahmet yaptık onu. Bütün alemlere şefkatlidir. Ve bir de o sizin pederiniz gibidir size karşı. Yine babanın da duyduğu evladına karşı hissiyat şefkattir. Yani ayetle de sabittir ki peygamberlik makamının diğerlerine karşı duyduğu sevgi şefkattir. Evet, Allahü Teala o peygamberlere layık ümmet etsin bizi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha.